Masum 278. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Çocuklarına iyi bakmadığı için hem Kokila hem de Gopi tarafından ezilen Rashi bu duruma çok sinirlenir. Rashi Gopi'yi bencillikle suçlar ve Rada meselesi üzerinden ona laf sokar. Gopi Rashi'nin bu sert tavrından ve sözlerinden oldukça etkilenir ve hemen ağlamaya başlar. Tam bu esnada eve gelen öğretmen Masterji Gopi'yi ağlar bir şekilde görünce şok olur. Masterji Gopi'nin üzgün olmasına dayanamıyordur. Fırsattan istifade Gopi'nin yanına sokulan öğretmen onun omzuna dokunarak teselli etmek ister. Gopi Master J'yi görünce kendini toplar ve ağlamasını hemen keser. Gopi öğretmene buraya neden geldiğini sorar. Masterji kalemliğini unuttuğunu söyler. Bu arada Mira kalemliği getirmiştir. Mira merak edip kalemliği tam açmak üzereyken öğretmen endişelenir ve yanlışlıkla yere düşmüş gibi yaparak Mira'yı engeller. Bu hareketiyle durumu kurtarsa da kolunu inciltmiştir. Gopi öğretmenin kolunu görünce hemen krem alarak tedavi eder. Öğretmen ise Gopi'nin kendisine dokunmasından ve onunla ilgilenmesinden adeta büyülenmiştir. İçinden Gopi'ye karşı arzularını ve isteklerini söyleyip durmaktadır. Hiç vakit kaybetmeden öğretmen Gopi'nin neden üzüldüğünü ve ağladığını öğrenir. Rashi'nin Hetal ve Kokila'ya Gopi'yi kötülediğini duyar. Bildiğiniz gibi öğretmen Gopi konusunda oldukça hassastır. Rashi'nin onu incitmesine kızar ve Rashi'den intikam alma planları yapar. Gizlice Rashi'nin odasına giren öğretmen iplerle ona bu bir tuzağı kurar. Rashi odaya girip kapıyı açınca ipi çekecek ve kafasına boya kutusu dökülecektir. Öğretmenin keyifli bir şekilde yaptığı bu plan maalesef ki başarısız olmuştur. Üstüne öğretmen odadan kaçarken ipi Gopi'nin odasına düşürür. Rashi tüm tuzağı Gopi'nin hazırladığını zanneder. Kısacası öğretmen Gopi'nin daha da zor duruma düşmesine sebep olmuştur. Rashi hemen nefes dahi almadan Urmile'yi arayıp olanları anlatır. Ancak öğretmenin asıl sorunu konakta nasıl kalacağıdır. Masterji için fırsat ayağına gelmiştir. Vidya yüksek not alırken Tolu ve Molu'nun notları çok düşüktür. Öğretmen bunu öğrenip hemen Rashi'ye söyler. Ardından da isterse minikleri çalıştıracağını söyler. Rashi için bu fikir oldukça mantıklıdır. Ertesi gün olduğunda minikler okuldan gelir ancak öğretmen ortalıkta yoktur. Rashi arayıp nerede olduğunu sorunca öğretmen bugün gelemeyeceğini söyler. Rashi Urmile'yi arayıp durumu anlatınca Urmila Gopi'nin arkadaşı o adam, o yüzden bilerek gelmiyor der. Ancak işler öyle değildir. Tüm bunlar öğretmenin planıdır. Nitekim Rashi öğretmenin evine gider ve ayağının sakat olduğunu öğrenir. Bu sakatlıktan dolayı öğretmenden konakta kalmasını ister. Tabii ki öğretmen bu teklifi havada kabul eder. Rashi ve öğretmen birlikte konağa geldiklerinde Ahem elbette ki bu olayı görür ve şiddetle itiraz eder. Ahem başından beri öğretmenden hiç hoşlanmamıştır. Üstüne bir de öğretmenin Gopi'nin yakınında olmasına tahammülü yoktur.
Ancak Kokila devreye girer ve çocukların notları yükselmesi karşılığında Rashi'nin isteğini kabul eder. Öğretmen ise bundan sonra Gopi'nin yanında kalacağı için oldukça mutludur. Ahem ise annesinin kendi sözünü dinlemediği için oldukça üzgün bir şekilde odasına çıkar. Arkasından da hemen Gopi odaya girer. Gopi öğretmen konusunda Ahem'i ikna etmeye çalışır. Öğretmenin sadece çocuklar için konakta olduğunu söyler. Ahem ilk başta Gopi'ye karşı tepkili davransa da Gopi'nin Ahem'i öpmesiyle ortam birden yumuşamıştır. Tam bu esnada öğretmen ise Tolu ve Molu'yu ararken Gopi'nin odasının önünden geçer. O esnada Ahem ile Gopi'nin yakınlaşmasını görünce öfkeden delirir. Öğretmen saçma bir şekilde Gopi'yi kocasından kıskanmıştır. Sürekli ikilinin yakınlaşması öğretmenin aklına gelip durur. Öğretmen kafasında o kadar çok şey kurmuştur ki Gopi'yi kendi karısı olarak hayal eder ve Ahem'i gördüğünde öfkeyle boğazına sarılır. Öğretmen o an Ahem'i öldürmek istemektedir ancak Gopi'nin geldiğini görünce Ahem'e sarılıp ağlama numarası yapar.